Allah, bugün benim iş görüşmem vardı. İş görüşmesine geç kaldım. Olamaz. Ya hadi ya, nerede kaldı bu otobüs? Hadi artık gelsin. Heh, tamam geldi. Hadi gidiyoruz. Hayır olamaz, saat sekizi elli beş geçiyor. İş toplantıma geç kaldım. Hemen koşmam lazım. Tık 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 gel. Ha, sen bugün iş toplantısı, bugün iş görüşmene geç kaldın. Maalesef senin yerine başka birini bulduk. Bir dahaki sefere tekrar gelirsin. Ya müdürüm, ben yanlışlıkla dün uyuyakalmışım da sabah kalkamadım ya. Başka iş falan varsa ben yaparım. Geç kaldım zaten otobüse de. Oğlum sen anlamadın herhalde. Bütün işler falan bitti zaten. Bugün geç kaldın. Bugün değil ha. Beş gündür iş görüşmene geç kalıyorsun. Uyanamıyorum diyorsun. Kovuldun zaten. İşte de değildin. Git buradan. Ha nasıl iş falan olmaz? Alt üstü beş gündür geç kaldım. Bir hafta bile olmadı ya. Bu nasıl bir iş yeri?